Alem bunlar ya. Hı? Beş tane çek ha çek. Yılan.
Ama aldırttırıyorum buradan bunları. Köpek maması doymuyorlar.
Abi du- duyulur mu ya? Bu hayvanların et yemesi lazım.
Oo. Eşya bunlar. Bak bak bak. <laughs>
Kapla beraber alıp gidiyor.
Yanlış anlama, dört bin beş yüz lira veteriner var. Bak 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 bak. Abo.
Bunlar formülü öğrenmiş. <laughs> Bunlar formülü <laughs> şeyle ambalajıyla beraber alıp gidiyor.
Ee. Ben orada kalıyorlar ya yukarıda.
Ne diyor var ya. Adam olsun desen.
Allah sizden de razı olsun kardeş.
Abi biz destekçilerimiz olmasa gelemeyiz.
Doğru doğru.
Aha, koleksiyoner mobilya. Allah razı olsun. Ağalarından falan sorurlarsa bir mobilya. Şöyle tanıdığım bildiğim Adana'da bir tek koleksiyoner mobilya.
Ver kartını ver bana. Bak burada lazım oluyor.
Abi bunlar bu, binalara bakıyor. Kart, kart yok mu? Kart.
Bilmiyorum arabada var mıdır kartımız? Var mı Ömer? Ben arabada devamlı bulunmuyorum ya.
Ben buradayım.
Benim araba olsa bulunur da.
Ben buranın güvenliğine bakıyorum, bahçıvanlığına bakıyorum.
Telefon varsa üstünde bir üstünü çek abi.